Yeni serimize hoş geldiniz. Astroneer oynuyoruz. Yanımda Zakned var. Bir de Astolfo, bu, bu kim?
Kimsin? Bu nereden geldi?
Kimsin?
Astolfo. Let's go.
Gerçek mi? Tamam, olur. <clears throat> Neyse, sorgulamıyorum.
Açık Astolfo.
Tamam.
Hadi ya yapalım bir şeyler. Ne yapacağız?
Evet, oyuna başladık ama çok da bir fikrimiz yok.
Aynen. Ee, şuna tıkladım ben.
Discover. Şimdi
Adam koparıp gitmiş ama neyse.
diyor ki unpack oxygenator, install oxygenator.
Dur.
O ne?
Ha, şu. Dur bir dakika bakayım.
Kablo çıkarttım ben buradan.
Tamam, oksijeneratörü koyuyorum buraya. Unpackleyeceğim şimdi.
Ha.
Koy onu. Yok, koy bir yere. Amp, ah, unpackledik. Güzel.
Şuraya koyulacak herhalde.
Koy oraya. Aynen öyle. Şimdi bu kaç harcıyormuş? Bir şey söylüyor mu harcaması hakkında? Lan dur.
Sok onu oraya.
Dur dur dur. Bir şey deneyeceğim. Bıraksana bir. Sende değil değil mi? Şu an. Ha, bende.
Hayır ya, sen de.
Lan duvara oturuyor mu diye bakacaktım da oturmuyor herhalde. Yok. Böyle bir alet var.
Bu ne?
Bu da yazıcı, printer'mış.
Ne diyor? Compound resin. Ha, bununla bir şeyler yapıyoruz.
Hı, bak şuradan şuna fiş taktım. Artık enerjisi de var. Sen ne yapıyorsun buraya?
Abi biraz uzakları mı delseydin acaba?
Hiç.
Hani.
Abi adam evi delmiş ya. Bu... Sen kimsin?
Beni bırak, sen kimsin?
Ben benim. Sen kimsin?
Ben iki yüzlü adamım. Hangi yüzümünü soruyorsun sen?
Şimdi aklımda bir soru var.
<laughs> Ben gidiyorum.
Buna şimdi oksijen olarak bağlandık.
Heh. Evet.
Bunu mu yapacağız her yere oksijen bağlanmak için?
Ee, yok. Tab'a bas.
Başka bir şey mi var onun için?
Tab'da aşağı W A S D ile kontrol edebiliyorsun. Orada zincir diye bir şey var. Zincirde yazıyor. Oksijeneratöre bağlandığında oksijen alanı genişleten zincir paketi. Bu arada bağdan kopunca da bak şöyle oluyor. Neredesin sen? Bak buradasın, gel. Bir yine kablolarla uğraşıyor ama. Bak şu arkamızdaki mavi şey görüyor musun?
Evet.
Yukarıdaki. O azalıyor.
Aa,
Ama yani çok da sıkıntı değil gibi şu anlık.
o şeyi bulamadım ya. Nerede o?
Ne o?
Söylediğin alet.
Tab'da ikinci sırada. S'ye basıyorsun bir kere, direkt orada. Z- Ne?
Unlock diyor bana. Unlock diyor.
Nasıl yani?
Ha, nasıl unlock?
Compound.
Kilit açıldı diyor bende.
Bende de.
Yapmak için bir şey yapamıyorum ama yani craftlamama izin vermiyor.
Tam bak, gerekli diyor, bileşik diyor. Gördün mü onu?
Compound.
Bileşikte şey. Ha bak, Q'dan yapıyor sonunda. Q'da çantanı açıyor. O aşağıda yerler var. O aşağıdan görebilirsin.
Evet.
<clears throat> Şimdi gelin şurada bir böyle bir şey vardır belki, şu tarafa yürüyorum.
Nereden bulacağım ben şimdi bunu? Compound.
Evet. Mağara var. Ne bu? Sefelarit. Peki. E, kaymanın damage'ı mı olur lan?
Compound yok mu ya? Etrafta organik var sadece toplanabilen.
Compound dediğin bileşen mi?
Hı hı.
Ben bileşenin ne olduğunu bilmiyorum aga. Öyle ufak bir sorun var.
Aa, gezegen geçiyor.
Aa, oksijenim bitmiş lan. Aa. Ah, yetiştim.
Şimdi.
Sfalerit topladım. Organiğim var. Bileşeni nasıl bulacağız acaba? İyi, ben etrafta aramaya çıkıyorum. Aa, rüzgar gülü türbünü. E olur. Ben bunu çantama koyamıyor muyum?
Where is Centrifuge?
Hangi akla hizmet çantama koyacaksam ki?
Centrifuge.
Bu alet nedir?
Hangi alet?
Heh.
Ama o bir şeyler çıkartacak ama.
Bu yazıcı diyor. Aa, platform yapabiliyoruz bununla.
Hı hı.
Aa, tamam, bu çok önemli.
Evet.
Tamam. Ben direkt bunu yapıyorum. Nasıl çıkıyor ama? Aha, bunlar ne? Aha, bileşik.
Nereden buldun?
İleri yürüdüm. Yer üstünde duruyorlar bayağı. Çömdüm ben bunlara. Çömmek de güzel bir tabir değil ama neyse.
Güzel güzel. Ben anlamını bilmiyorum ama.
Oo.
Nasıl bir şeye benziyor?
Böyle gri gri toplar.
Hmm.
Literally ama.
Okey. Bir sürü organik var. Organiklerden ne yapacağız? Abi adam her yeri delmiş gitti ya.
O adam niye öyle yaptı ya harbiden? Ama ben yolda bayılacağım. Bayılacağım mı?
Hmm, ben seni görebiliyor muyum?
Boğuluyor.
Neyse gelip. Evet <laughs> görüyorum şu an seni orada.
Gelsene bana, belki sana falan bağlanırım.
Sınır burası. Belki buradan bağlattırır sana.
Aa lan. Lan boğulduğum yere bak ya.
Ağızdan hava verebilseymişiz keşke.
Keşke ya.
Birbirimize.
Ha neyse tamam. <laughs> Şuradaymış çantam. Sıkıntı yok.
Geldin ya.
Hı hı. Lan aga. Bunu ver ama bana, değil mi?
Silahımın arkasında organik kalmış abi. Şunu çıkartamıyor muyum ben? Versene onu bana.
Bir dakika. Neyi vereyim?
Bunu aldım abi. Lan. Alamıyor muyum böyle?
Verdim abi. Koydum orada.
Ha yok oldu. Güzel. Ay ne güzel, ne diyorum ben. Şimdi organikleri alıp bir yerlere, uzaklara gidebilmemiz için bağlar yapmamız lazım şimdi.
Şimdi. Aa. Zincir değil mi dediğin şey?
Hı hı.
Tamam bak, zincir yapabiliyorum ben. Ürettim.
Şimdi
Bu nereye gelecek? Ha, buranın üstüne geldi. Bir tane daha ürettim.
oksijen filtresi var. Rezinle yapılıyor.
Kesin işe yarar.
Oksijen kapasitemizi geçici, geçici olarak arttırıyormuş.
Hmm.
Oksijen tank. Oksijen kapasitemizi arttırıyor. Portable Oxygenator. Bu biraz ileride açılacak bir şey herhalde. Aynen. Nerede ne yaptın o şeyi? Yeter.
Bir tanesini yanına koydum.
Bu çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor? Bak koydum ben yere.
Dur şunu şöyle ayarlayalım. Maksimum şeyi. Ha şunlara da bağlanıyor da şu zaten geçici olarak burada şimdilik.
Ne? Şey mi? Yazıcı mı?
Hı hı.
Tamam ya, dursun. Şimdi ben bu aleti kullanarak aga şey yapmak istiyorum şu an. Ne bu? Orta platform A yapmak istiyorum. Reçineniz var mı?
Hmm, bende yok.
Hayır.